Claudio Winck. Hajradinovic. Müthiş bir çalım geldi. Haris Hajradinovic.
Dört oyuncuyla geldi şimdi Karagümrük. Eysseric top istedi. Ceza sahası dışından vuruş mükemmel kurtardı Livakovic. Mükemmel uzanıyor. Livakovic.
Ferden önce müdahale, Efecan vurdu. Döndü rakibinden Mertens'ten. Yusuf. Topu kaybetti. Ani atak şansı şimdi.
Christian Bassogog'la çıkacak Ankara Gücü. Bassogog geçti rakibine, N'Koudou yakalamaya çalışıyor onu. Christian Bassogog çok hızlı. Girdi ceza sahasına, verdi pasını Alisov. Alisov çekti soluna. Alisov bir bir.
Jackson ve Erce karşı karşıya. Hareketlendi. Jackson geldi. Jackson Erce çıkardı penaltı. İkinci pozisyon yine Erce. Kalesini gole kapattı. Penaltıda Erce kardeşler. İzin vermiyor Jackson'a.
Barış Alper'e döndü. Barış Alper ceza alana doğru Mertens şimdi. Mertens üst direk. Mertens'in vuruşu üst direkten döndü.
Berkay. Pelkas Figueiredo yanında. Aradan oynadı onun önüne. Figueiredo. Figueiredo! Yine Pelkas'ın pası. Figueiredo'nun gol vuruşu.
Batshuayi. Tadic top istedi. Batshuayi. Şimdi Fred. Fred'in pası Dzeko'ya. Dzeko. Ceza sahasında Dzeko. Dzeko. Gol! Edin Dzeko. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Dzeko'nun golü. Fenerbahçe ikinci yarıda golcü oyuncusuyla skoru bir bire getiriyor. Edin Dzeko.